Reca faaliyetlerinin en ağırlıklı sektörünü denizcilik oluşturmaktadır. Reca Marmaralines şirketi ilk seferini Ancona'dan Çeşme'ye gerçekleştirecektir. Çeşme feribotunda kafe bar, alakart lokanta ve self servis lokanta bulunmaktadır. Bunun yanında çocuk oyun alanları, sinema, free shop, mescit, sigara içilmeyen mekanlar ve birçok sosyal tesis bulunmaktadır. beş yıldızlı yüzer otel konforuna sahip olan Çeşme feribotunda hem seyahat edecek hem de dinleneceksiniz. Dinlenerek ve eğlenerek tatile başlamış olacaksınız.
Huzur nerede saklı? Mutluluk nerede? Peki ya güvenli yolculuk nerede? Bu soruların bir tek cevabı var. Reca Marmara Lines'ın Çeşme feribotuyla yapılan tüm yolculuklarda. Tatiline yolda başlamak isteyenler, huzurlu ve güvenli bir seyahati tercih edenler, tatil sonrası anlatacak güzel anılar biriktirmek isteyenler şimdiden rezervasyonlarını yaptırdılar. Peki ya siz hala karar veremediniz mi? Reca Marmara Lines'ı arayın. Huzurlu ve güvenli bir tatil yolculuğu için sorularınızın hepsine Reca Marmara Lines'ta cevap bulacaksınız.